Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Adı Buz Kırma Oyunu. Buz kırma oyunumuz var.
Ve zombiyi düşürmeden küçük küçük taşları bunlarla vuracağız.
Evet. Hadi başlayalım. Hazır mısın Zehra?
Hazırım. Hadi hazırlayalım ve kamerayı bir yere yerleştirelim.
Hadi hazırlayalım. Ama ben tutabilirim böyle.
Tamam.
Ben böyle yerleştiriyoruz tek tek.
Tek tek yerleştiriyoruz. Annemin yaptığını ben de aynısını yapıyorum. Mavi yapıyor. Sonra beyaz yapıyor. O yüzden.
Evet. Buzları hızlı hızlı yerleştirip gelelim. Burada tek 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 bunları yerleştiriyoruz. Ve bunları hazırlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, buzlarımızı yerleştirdik. Zehra son parçalarını takıyor. Hadi bakalım. Artık başlıyoruz.
Dur yavaş yavaş.
Düz çevirelim.
Anne bu senin.
Evet, zombiyi de yerleştirelim. Zombiyi nereye koyalım?
Buraya.
Tam ortaya. Hadi bakalım, ilk hamle senden gelsin. <laughs> Başkası düştü. Ben şimdi uzaktan vurayım ben de.
Anne.
Buzlar sallanıyor galiba. <laughs> Buzları sallamadan, kırmadan, zombiyi de düşürmeden yapmamız gerekiyor şu an.
Acaba zombiyi kim düşürecek? Ben mi annem mi?
Bakalım. Acaba vurdun mu, sıra bende mi?
Ben vurdum ya anne sen.
Tamam o zaman. Ben neyi düşürsem, neyi kırsam, şunu kırıyorum.
Tamam.
Bu çok daha az riskli. Onu mu kıracaksın?
Ay yavaş şöyle şöyle.
Hmm, bunu vursam yok, çok tehlikeli. Bunu vurs. Ay. Eyvah. Sen bir dakika.
Çok heyecanlıyım, ben düşüreceğim.
Biraz titriyor taşlar.
Hadi.
Zombi titriyor gibi. Ay, inanmıyorum. <laughs> İnanmıyorum. Ya şu kadarcık kaldı arkadaşlar ya.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Al bunlar yanım olmuş.
Aa! Bence hangisini vursam?
Şunu ver anne.
Bunu vuracağım. Tamam. Aa! Oh, kırılmadı. Aa! <laughs> Hadi bir daha yerleştirelim bakalım.
Hadi bir daha yerleştirelim.
bir sıfır ben yeniyorum.
Evet, bir sıfır.
Evet arkadaşlar, son taşlarımızı Zehra yerleştiriyor. İlk turda kazanan ben oldum. Zombiyi Zehra düşürdü. Acaba sizce bir dahaki oyunda kim kazanır? Yorumlara yazar mısınız? Ben mi kazanacağım? Zehra mı kazanacak? İlk turu ben kazanmıştım. Yani Zehra zombiyi düşürmüştü. Bakalım yorumlara yazın. İkinci turda ben mi kazanacağım yoksa Zehra mı?
Bunları şuraya. Bu sefer sen.
Bu sefer ben başlıyorum.
Evet.
Başlıyorum. O zaman bunu vurdum.
Şunu. Ben de şunu vuracağım.
Sen de onu mu vuruyorsun? <laughs>
Zombi titreşime geçti.
Evet, zombi titreşime geçti.
Şuna be.
Zombiyi kenara koyduk biraz. Tam ortada değil. Evet.
Ve ona uzak koydum.
Şimdi ben hızlıca buna vurdum. Sen hangisini seçiyorsun?
Şunu seçiyorum.
Ben şunu vurdum.
Ben de şunu vuracağım.
Oo, hep kenarlardan gidiyorsun. Ben de bunu vurdum.
Şunu şunu.
<laughs> Olsun, senin vurduğun değildi. Tamam. Vurmuş mu sayayım?
Evet.
Tamam. O zaman şunu vurdum. Ay, yarısını devirdim ya. Sen iki tane devirdin ama en çok buzu ben devirdim. Şimdi bunu vurdum.
Ben de şunu vuracağım.
Aa, zombi düştü. Yine ben kazandım. Arkadaşlar yorumlara.
Ama ben kazandım sayabiliriz. O yüzden.
Sonuçta zombiyi sen düşürdün.
Evet.
Biraz dikkatli olup yavaş düşürebilirdin. Arkadaşlar ikinci turu da ben kazandım. Bakalım.
Ama ben de kazandım.
Evet, bakalım üçüncü turda belki Zehra kazanabilir. Ya da belki de ben kazanabilirim.
Belki. Belki de ben belki.
Sizce kim kazanır? Yorumlara yazın bakalım üçüncü turu.
Belki de Bulut. Belki de Bulut.
Zombiyi bakalım, zombiyi bu sefer Zehra nereye yerleştiriyorsun?
Artık.
Ortaya. Tamam. Hadi başlıyoruz.
Benim olsun.
E tamam. Bu senin olsun. Çekiçlerimizi değiştirdik. Hadi oyun başlasın. Ah, sen oraya vurdun, oradan düştü. Olsun. Sıra bende.
Uzak yerden.
Hızlı vurdum, düştü. Sen hangisine vuruyorsun? Evet. Ay, zombiyi salladım biraz.
Kenarlardan olmuyor.
Hadi hızlı vur kızım. Düşsün. Hmm. Zombi yine sallandı.
Kenar bırak.
Evet. Zombiyi sallamadan. Zombi sallanıyor. Eyvah. Düşüremedim taşı.
Onu Kenar yerde.
Evet. Eyvah, ben hangisini düşürdüm? Ben düşürdüm.
Sen düşürdün.
Ben düşürdüm. Sen kazandın. Üçüncü turun galibi Zehra. Arkadaşlar buz kırma oyunumuz burada sona erdi. İlk bir iki turun galibi ben. Sonuncu turun galibi de Zehra oldu. Çok güzel bir oyundu. Hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar bizi izlediğiniz için.
Teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olup
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
hoşça kalın.